Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size kötü birkaç tane haberim var. Şimdi ben video dışında değil şeyde Buse ile ben video çekmiştim 2 saate yakın. O video silindi arkadaşlar. Birbirimizin sesini falan duyamadık. Onun dışında Car Parking gerçek hayat serimiz var bildiğiniz gibi roleplay. Ondan da biz Utku'yla yarım saate yakın, belki de yarım saati geçmiş 4-5 tane videomuz vardı. O videolar da maalesef ki gitti arkadaşlar. Şimdi sıfırdan o rolleri falan yeniden yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi biz size Buse'yle yaptığımızı gösterelim arkadaşlar. İşte Buse buraya bir tane Buse'nin mezarı yaptı. İşte içeri giriyorum, böyle saçma sapan bir şey. Sonra bir tane ev yaptı kendine, sinirlendi. Gaza geldi böyle. Giriyorsun işte böyle. Yer altında da bunun şey var. Kapatmış herhalde orayı. İşte buradan yukarıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Dur lan, çıkamadım. İşte buradan bir tane daha yukarıya çıkıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan bir tane daha falan çıkıyorsunuz. Öyle buraya ev yapacakmış da yapamamış herhalde. Saçma sapan bir şeyler işte. Boş verin. Yaratıklar doğmuş. O zaman hemen bir evimize geçelim, uyuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Koş lan. Koş Arda, koş. Koş oğlum. Arkadaşlar şimdi biz öteki yaptıklarımızdan bahsedelim. Şu evimizin girişini şöyle değiştirdik biz. Buraya cam falan yaptık böyle. Üzerine çıkabiliyoruz. Bak burada bir gizli geçit var. Bunların üstüne basıyorsun, hop. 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 İşte girerken böyle girebiliyorsunuz. Çıkarken böyle çıkabiliyorsunuz. Otomatik tamamen. İşte girdik. Buraya böyle bir, yani ben size göstereyim şöyle bir. Burayı genişlettik. Etrafını odunla kapladık. İşte fenerleri falan yerleştirdik buraya. Bu arada o video gitmeseydi görecektiniz her şeyi de. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte yatak yerimizi yaptık burada. Burası yatak odası. Hatta ben yatayım şimdi. Bu arada Utku'yla da biz bir video çektik Minecraft'la. O video da gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın şeyin. Benim kusura bakmayın arkadaşlar. Kayıt falan olmadı ya. Şimdi başka bir uygulamaya geçtik de. Şu an tek başıma olduğum için gene aynı uygulamadayım. Şimdi işte böyle genişlettim burayı dediğim gibi. Burayı böyle şey yaptım. Sandıklar falan böyle. Şey, Utku'nun hesapta da bir şeyler kalmıştır. Belki bir iki bir şey o sandıklarla ilgili. Sonra burayı böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Ben açtım burayı. Aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar. Hemen böyle buraya giriyorsunuz. Buraya madene iniyor. Hatta biz elmas mı ne toplamıştık madenden. Bakayım duruyor mu onlar? Çünkü hiç kullanmamıştım ben onları.
İki tane de elmas var arkadaşlar işte. Madenler, odunlar falan böyle. Bu arada bu odunlar falan görüyorsunuz. Burayı yaptığımız odunlar falan da var. Biz oraları da videoda toplamıştık ama oralar duruyor arkadaşlar. Orayı ben hızlandırılmış bir şekilde şuraya koyuyorum arkadaşlar. İzleyin orayı. Böyle arkadaşlar odunları falan topladık işte. Evimiz böyle. Daha çok bir şey yok. Bu arada şöyle bir şey göstereceğim size. Buraları kıracağım böyle. Buraya böyle geniş bir alan yapacağım. Buraya aksolot akvaryumu yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdilik burası böyle dursun. Aksolot bulasıya kadar. Aramaya çıkalım hatta biz onu. Şuraya da Buse'ye ev yapacağım. Burayı kazacağız arkadaşlar. Buraya da bir gizli geçit yaparız. Buse geldiğinde buradan da bir gizli geçit geçecek. Orası da Buse'nin alanı olacak. Şu an burası benim alanım. Şu açayım hatta. Böyle bir şeyler olacak işte arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bu odunları ben onun dışında size yaptıklarımdan bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle şu kovayı ben bir bırakayım. Çapa kürek yapayım ben bir tane değil mi? Aynen. Çapa kalsın. Yemekler onu burada. Şu yarım 14 stack şey ver. Yarım stack bundan ver. Çubuğumuz zaten var. Çürük ete ve tohumu. Tohum kalsın, çürük ete atalım. Arkadaşlar şimdi bir de tarla yaptık. Çok ufak böyle, büyük falan değil. Kalsın o da. Burayı da zaten böyle çıkabiliyorsunuz buraya. Güzel oldu ya burası, bayağı hoşuma gitti benim. Şu etraftaki saçma sapan şeyleri de kıralım mı kalsın mı, siz yorumlara yazın onları. İşte zaten görüyorsunuzdur etrafta ağaç falan vardı buralarda, gitti yani. Buraya ufak bir tarla yaptık böyle, çok da bir şey yok bunda. Şimdi ben macera şey yapmak istiyorum. Hem bir hayvan çiftliği yapmak istiyorum. Karın yemeğimiz, yemek ihtiyacım gitsin diye. Ondan sonra bir köy arayışına çıkacağız arkadaşlar. O bu bölüme sığar mı tam emin değilim ama sığdırmaya çalışacağım. Bakalım olur mu olmaz mı? Bu arada şu bu kalsın. Şu crafting table kullanalım, bir kürek yapalım.
Sizinle beraber kendimize bir yer seçmek istiyorum arkadaşlar. Ne tarafa yapalım şeyi? Yukarıya yapalım bence. Buralara şimdilik gerek yok bence ya. Zaten hayvanlar yukarıyı da kullanmış oluruz arkadaşlar, değil mi? Aynen, buralar açık kalsın böyle. Buralar ev falan yapıları yaparız. Burası şimdilik bizim geçici olarak base'imiz olarak kalabilir. İnelim hemen aşağıya. Abi keşke buraları size görebilseydiniz ya. Var ya. Şimdi hemen şunu bırakalım. Aa, zaten benim Steam var bayağı, değil mi? Doğru. 2 stack yeter. Bundan bir stack yeter. Çıktık arkadaşlar. Burayı da bir düzenlememiz falan lazım. Daha hiçbir şey yapmadık.
Arkadaşlar, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Hemen
İyi seyirler.
şu yukarıya diyelim. Aslında buraya farklı bir şeyler de yapabilirdik, yapabiliriz de. Burası uygun bence. Şuraya tıraşlayalım mı? Yoksa böyle mi şey olsa? Böyle olsun ya, ne olacak sanki? Doğal bir doğal.
Dur ben seni alırım. Şimdi burası diyelim ki inek için oldu. Bizim bir de koyun için de yapmamız lazım. Tavuklar için kümes yapacağım bu arada. Onun için build yapacağım, haberiniz olsun. Aa! Helal lan sana. Hadi be. Gir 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 gir. Tüh be, giriyordu galiba. Neyse. Öteki yerde burası olsun bence arkadaşlar. Burası baya güzel bir alan. Buraya yol falan çekeriz. Kürekle. Burası da böyle oldu. Geniş bir alan, bayağı güzel. Hemen bizi burada zombiler kıtlamadan yatmaya gidelim biz. Yoksa bizi kıtlarlar vallahi. Oy, nasıl parkurcuyum ben ya. İstediğim hareket olmadan olsun. Tamam, hiçbir şey gelmiyor, güzel. Lan aa, bunları götürelim. Aa, bunları kümes yapacağız ya, pardon unuttum ben onu. Aklımdan çıktı benim tamamen. Tamam, orası da bittiğine göre zaten. Aa, bir de bir çocuk. Ah be. Hızlıca elimizdekileri bırakalım arkadaşlar. Farklı olduğunda yok ki bizde. Hep aynı lan, dur. Karanfilleri falan koy. Tamamdır. Ver şu odunları. Bu odunları şimdi çevir. Bu video biraz çiftçi gibi takılalım. İşte yemek ihtiyacımız falan var ya, onları giderelim falan. Yap aga şunları. Tamamdır. Şimdi ver bana bir kova. Yemeğimizi yiyelim. Bu arada şu çit kapısını da kapatalım, hayvanlar kaçmasın. Mantıklı.
Hızlıca bir şuradan su alalım. Buraya ne olmuş lan böyle? He, Buse kum toplamıştı. Ne yaptı acaba kumları, ben göremedim de. Neyse dur. O lamanın orada ne iş var? Çıkalım hemen hızlı bir şekilde yukarıya arkadaşlar. Böyle ufak işlerimizi falan tek başımıza hallederiz. Arkadaşlar sıkıntı yok. Yaşıyorum hala. Gelsin ustam. Tamamdır. Şimdi lan şuraya çıkalım bir de. 10 numara yeşil yıldız, okey. Buraya da güzel bir giriş yapayım ben. Tek blokluk bir çıkış. Güzel olabilir. Şöyle. Tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde şuraya ne yapacağım?
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar şimdi ben yolları falan çektim ama bir problemimiz var. Bu inek, ay eşek buradan çıkmış arkadaşlar. Ne yapacağız biz onu? Arkadaşlar şimdi de geri girdi bu. Çok ilginç şeyler oluyor burada. Ben buraları bir tık daha mı yükseltsem diye düşünüyorum da. Bu eşek buradan girdi, sonra çıktı, sonra bir daha girdi. Şimdilik o orada dursun. Bakalım ne olacak sonradan. Ben de o sıra size yolları göstereyim. İşte buradan giriş arkadaşlar. Şurayı şöyle yapayım. Düzelteyim birazcık şurayı. Arkadaşlar işte buradan giriyoruz böyle. Sonra buraya geliyoruz işte. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Ve tek blokluk bir yer var şimdilik. Burayı şimdi 3 bloğa çıkartacağım. Şimdilik burası böyle. Ondan sonra buradan geliyoruz işte. Buradan ilerliyoruz. Şu an yağmur yağıyor bu arada. İşte sonra da burası. Ben şimdi orayı halledip hemen geleyim. Arkadaşlar yukarıyı da tamamladım. Şimdi şu yolu ikişerli bir şekilde çektim yukarıya doğru. Şimdi şu yukarıyı aşarken burayı kazıyorum arkadaşlar. Şimdi ben size hemen bir göstereyim şeyi. Hemen bir çubuk yapıp geliyorum arkadaşlar. Burada bekleyin siz beni. Arkadaşlar yolda giderken bir kaçak gördüm. Bu kaçak yukarı doğru kaçmayı öğrenmiş. Bu ölümü hak etmedi mi sizce de? Görüşürüz. Bak bu ne kadar sessiz sakin duruyor burada. Şimdi biz hemen çubuklarımızı alalım. Bu kadar çubuk yeterli bize arkadaşlar. Hızlısından 36 adet yeter. Yeterli bir şey. Artar bile hatta bu. Bence artmaz bu arada da. Bence yetmez de hatta. Bakalım. Şu yapıları da bir kaldırayım ben video dışında. Haberiniz olsun. Lan dur. Bir yandan video çekiyorum, bir yandan bebek bakıyorum. Nasıl bir şey? Sesi geliyor mu bilmiyorum ama şu anda geliyordur arkadaşlar. Hemen bir susturup geliyorum, bekleyin. Kaldığımız yerden devam ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arttı. <laughs> Kaç tane eksik burada? 2, 3. 3 tane mi cidden? Aga be. Arkadaşlar, yolu bu şekilde yaptım. İşte dur şurayı açayım. İşte yol böyle oldu arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz falan. Yukarı çıkıyorsunuz. Yukarısı böyle. Oha be. Eşek çankı var burada arkadaşlar. Ne yapacağız? Harbi. Neyse bu eşeklerin arasından seçeriz en hızlısını falan. Alırız, güzel olur da. Bu ne kardeşim, eşek çiftliği mi lan burası? Vuracağım bir tane kafalarını. Görecekler. Şimdi işte böyle arkadaşlar işte ya. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben şimdi gelecekteki videoda çevre düzenlemesi yapalım sizlerle beraber arkadaşlar. İşte buğdaylarımıza bakalım. Hayvan çoğaltmaya falan çalışalım sizlerle. Açlığımıza bir çare bulalım. Ondan sonra da keşif yapalım. Köy bulalım. Köylerle takas, alışveriş falan derken öyle öyle ilerleyelim işte. Bu ara gelecek videoda şuraları falan temizleyelim. O zaman teşekkürler izlediğiniz için. Bak şu an düşman oldum ben bu tavuklara. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video bakayım be 3 Şubat ay 3 ay Şubat'ın 3'ünde gelecek diye planlıyorum bu videoyu. Bir gün önceden çektim yani bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yaptığımız şeyler bunlar işte. Gördünüz. Kusura bakmayın bu arada bu video gittiği için falan. İşte belki burayı da hallederiz. Belki aksolot aramaya falan çıkarız. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet.